Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah deyip beni soracak olursan dünkü videoyu kapatırken de söyledim ya. Bugün temizlik günüm. Camla şöyle çok fazla kamerayı yukarı şey yapamıyorum, kaldıramıyorum. Karanlık oluyor, böyle karartıyor burayı. Perdeleri şöyle sıyırdım, bir düğüm attım ikisine de. Camları sileceğim. Buraya da bir tane su hazırladım. Şu bezi oğlandan kaçırana kadar canım çıktı. Arabanın camlarını sileceğimiş bundan. Hatta iki tane aldım. Birini ona verdim. Bak şu cam bezi. Bak bunu BİM'den aldım. Çok da güzel siliyor. Açık bir şey de şöyle içine deterjan damlattım. Çok açık bir şey. Sıvı el sabunu kız. Bir şey değil. Açık bir şey damlattım içine. Camlarımı sileceğim. Şeyleri e, dedim ya sana her yeri kaldıracağım, temizleyeceğim diye. Bak. Her yeri kaldırdım. O kadar netle. Heh, o kadar çok işim var ki sana anlatamam yani. Ama camlarda cabası. Yani camlarda suyuma da bak. Her gün bununla bak şu büyük şey almıştım ya bir ara. Bak göstereyim sana. Bir ara almıştım ya bunu. Bak bunu her gün böyle doldurup doldurup bitiriyorum. Bak bugün yere getirmişim ama saat dörde geliyor. Birazcık daha hızlanmam lazım. Neyse şimdi suda takılmayalım. Bugün camlar silinecek. Bak sabahtan bir posta şöyle, hatta iki posta çamaşırları yıkadım. Bak görüyor musun? Orada inan olsun var ya sıkıştıracağım diye canım çıktı. Bir tek o var işte şey yapabileceğim. Kurutabileceğim. Balkon balkon yok benden göre. Yerler bir zaten. Bak iki posta çamaşırı yıkadım. Üçüncüyü de şimdi makineye atacağım. Bulaşık makinesi de benimle beraber çalışıyor. Şöyle gidelim. Burada da yine kıyamet kopuyor. Neyse. Bulaşık makinem de çalışıyor benimle bir. Hadi bakalım şimdi artık pırıl pırıl camları silip temizlemenin zamanı. Ama şu iç tarafı nasıl sileceğim bilmiyorum. Şunca şeyleri şuraya taşırım artık. Şuraya koyuveririm. Ne yapayım ya? Ama önce bir dışarıdan sileyim de. <laughs> İnan ki var ya, tripodu bir bu tarafa koyuyorum, bir şu tarafa koyuyorum. Diyor ki güneş bu taraftan daha iyi. Yok diyor, şu taraftan daha iyi geliyor. Kendini zor ısıt diye bakma da. O günce içerideki çiçek yetmiyormuş gibi bir de buraya camın dışına da çiçek koydum bak. Hem yoğurt kabına. Bak bu tane zaman ben bunu bir ara bölüme gittiğimiz zaman aldıydım ya oradan. Bak bir tanecik yaprağı kaldı. Neredeyse ölüyordu, zor kurtardık. Şunu da gene böyle dikiverdim büyüsün diye. Valla camın önüne koydum, ne yapayım, dur yere koyuvereyim şimdilik. Heh. Ama bunun içindeki toprak da iyi toprak ha. Aslında bunu alıp evde bunları buradan atasım var aslında da şu sardunyaya koyamıyorum. Öteki çiçeği atacağız zaten büyük ihtimal. Dibindeki toprak da iyi toprak. Aslında diyorum bu çiçeklerin böyle dibine doldursam mı konu? Vallahi bilemedim. Neyse hadi daha fazla çene yapma, zaten akşam oluyor. Hı. Sen bu videoyu hatta dün dedim ya sana iki tane videoyu çıkartırım diye. İnan ki bu videoyu var ya saat e, üç buçuk. Tabii az önce oğlan geldi saat sordu diyor. Üç buçukta çekmeye başlıyorum bunu. Ama yapacak bir şey yok, sileci işi. İnan ki tertemiz yapmam lazım camları. Çiçekler güneş görsün en çok <laughs> değil mi? Vallahi çiçekler güneş göremiyor. Ya bir de bunun dibine şey koyduydum, su koyduydum. Bu da hep şey yapmış, hep dibinden buraya şey akıtmış. Böyle topraklı su akıtmış. Çok kötü olmuş burası.
Ay yok bu bundan dur cif alayım da geleyim dur. Cif dediğim de cif dediğime bakma. Krem temizleyici dur çiçeğin marka. Ağzımız nasıl alışmış görüyor musun? Bunu artık adı o maalesef yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi boykota devam, bunu şeyden aldım. Adını dive. yüz, yüz birin herhalde. Tabii çiçeğin marka yüz birin mi? Ha yüz birden aldım. Bim'den zaten öyle uzun zamandır alışveriş yapmadık da. Yani toplu alışveriş yapmadık daha doğrusu. Geçen yüz birden yaptık işte. Kaç paraydı kız? iki bin beş yüz lira mıydı? Neydi? Öyle bir şey tuttuydu. Of şu kere bak. Ah Yıldız ah nereler dediysen bu böyle olana kadar. Buraya da bir şey sıkmışlar. Aman bir şey çıkıyor buradan bak. Silikon gibi bir şey çıkıyor. Şunu da söktük. Hey, ama cama çıkmış ya. Dur bakayım daha iyi oldu. Sen şu kenara geç. Cama çıkmış ya kız. Neyse şöyle tutuverim gari burasında. Önce bu dışının çerçevesini alayım da boyun da yetmiyor. Boydan fakir yüz ya. Ne delim? Olsun ben şu tabure üstüne çıkar da yukarılarını da yaparım. Ama tabure üstüne çıkınca sen çekemeyeceğim. Belki uçarsan buradan kepaze olmayayım diye. Yanlış anlama. Oo, bak bu da güzel çıkartıyor işte. Kalitesi batsın değil mi şey? Şu, şu iç tarafını da alalım. Oh vallahi kokusu da güzel bunun ha. Ne almışım kız ben? Vallahi bu çok hoşuma gitti bunun kokusu. Şimdiye kadar niye almamışım ben bunu bak. Şey e, amonyaklı. Ha, çiçeğin marka güzel kokuyor. Bayağı güzel kokuyor. Artık rahatsınız. Artık güneş görebilirsiniz. Heh. Ta camı silmedim. Dur cam silsin. Camı silin geliyor. Güneşle beraber geliyoruz. Dur. Heh. Şunu şimdi bir kere daha yıkayayım. Bir tek bir suyla koca camı silecek halimiz yok ya. Ay hapşırık geliyor. Güneşe çıktım ya. Ay, ay suya bak. Ta ilk bezdi. Tüh. Dağınadıysan da dağınadın. İnan ki var ya sana bir şey değil. Dağınayacağın kadar varmış yani. Vallahi billahi varmış. Şuna bak. Heh. Üst kısımlarını da dedi ya tabureye çıkacağım da öyle yapacağım. Önce şurayı bir alayım da. Ne yemeği bitiyor. Şey var ya Instagram'da. Şaziye annem onu takip ediyor mu bilmiyorum. O da bizim bu taraflarda. Ah bir videolar çekiyor, bir videolar çekiyor. Bayılırsın, bayılırsın. Tam bizlik yani. Tam bizi anlatıyor Türk kadınını. Bitmeyen iş olur mu kız? Ama doğru işte aynı tavşan. Aynı tavşan. Boyuna doğruya ev işi. Boyuna doğruya bir de namkör. Bir de namkör. Bu ev işi var ya bu ev işi çok namkör. Bir kere daha şunu şey yapayım. Şuradaki niye çıkmıyor? Bu ne ya? Sen niye çıkmadın kız?
Ama inatçı kirlere veda edecektik. Ne oldu? Performansını burada beğenmedim ama. Dur bakayım. Ah, çıktı çıktı iyi. Çıktı. Ben şimdi taburenin tepesine çıkayım. Üst taraflarını da halledin dedim ya, kepaze olmak istemiyorum. Boydan fakir ne edelim? Rabbim böylesini münasip görmüş. Tepelerini de halledin. Şuraları silerken suyu değiştirmem lazım. Oldu çamur. Üst taraflarını hallettim. Bu öteki camların bu şey kısımlarını da, mermer kısımlarını, alt kısımlarını, çerçeve kısımlarını da hep hallettim. İçerisi daha duruyor ama güneş de beynimi deldi. Yapacak bir şey yok. Soğuk olmasından iyiydi. Şimdi yeni temiz bir su yaptım da camlara geçiyorum artık. Heh. Ama artık taburenin üstüne mecbur çıkacağız. Uçsak da çıkacağız, uçmasak da çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Ama şurayı neyse önce şu tarafı şey yapayım da. Camı da açık bıraktıydım ya kız. Açık bırakmışım, daha doğrusu haberim yok. Onu şimdi silemeyeceğim. Tutmam lazım şöyle. Basmam lazım. O yüzden önce şurayı bir halledeyim. Bak dingilme ha. Dingilme uçursun beni. Dur iyi görünüyor mu kız? Ha. Hırkamı şu aşağı indireyim. Ah, yine boyum yetişmiyor benim yukarı tarafı şuraya. Ah. Anam anam çamur çamur. İnan ki çamur. İnan olsun çamur. Hah. Şu üst kısmını da. Boyum yetişmiyor. Boydan fakir yiyin ya. Ne yapayım? Mermeri tutuyorum sanki şey dingilse mermer, mermer beni tutacak. Hah. Tamam, bir kere daha alayım ben burayı. Ay, hemen daha ilk camda nefesim kesildi. Daha koca ev temizlenecek. İlk camda kesildi nefesim ha. Dur iyice sıkayım suyunu da. Güneşte diyorlar cam silinmez diyorlar. E, güneşte silme, yağmurda silme. Ne zaman sileceğim bu camı? He, bu cam ne zaman randevu alacak benden temizlik sırası? Ben anlamadım. Hah. Dur şöyle şöyle açılıyor da şöyle yapayım dur. Hah. Oh bak mis gibi olmuş. Bak bu bez iyi bak. Bu bez hakikaten güzel çıkartıyor. Sana vereyim. Güzel siliyor yani. Hah. Üstüne de yetişti kız boyum. Biraz şöyle parmağımı kaldırınca. Hah. Valla oldu. Tamam bu oldu. Hiç suya bir şey koymadım. Normalde de zaten camı şey yaparken silerken ben içine hiçbir şey koymam. Böyle duru suyla silerim camı. O zaman böyle daha iyi çıkarıyor gibi geliyor bana. Deterjanla da sirke gibi hiçbir şey koymam. Ama bak. Gerçi buradan seçemiyorum bak. Yıl buraya gördün mü? Mis gibi oldu. Ben şimdi içer tarafa geçeceğim. Tripodun ışığını ayarlayabilir miyim bilmiyorum. Şu kanadı silmem lazım. Tek kanat var ya içeri. Onu silmem lazım. Burayı sileceğim. Yatak odasını sileceğim. Ta koca ev duruyor. Sokak kapısında bir gör. Dur şöyle yapayım. Sokak kapısı bizim beyaz ya. O arabayı yıkayan diye. Arabanın o yeni gelen lastiklerini, jantlarını yıkayan diye. Ay bir gör elleriyle tutmuşlar kapıları. Kapının halini görmen lazım. Orada şimdi şurada sarı güç var. Ta ne zaman heybemden aldıydık. O sarı güçle şöyle akıtacın da kirini dış kapıyı da sileceğim. Başıma iş üstüne iş çıkarıyorum. Ya sen işte sil geçsin işte olmayın ne yapayım. Leş gibi kapılı.
İnan olsun dış taraflarını bütüdüm. Dur şunu bağlayayım da. Annem hep böyle yapar. Çekerdi bir daha yukarı kaldırırdı bunu. Dış taraflarını yaptım. Şimdi iç tarafına geçmen dedim, şu kapıyı da halledeyim. Şöyle düzel, ay yamuk oldu. Heh. Kapıyı da halledeyim. Kapıyı sana göstermeyeceğim. Bak dur şöyle göstereyim dur. Sen şu şuraya gel bakayım. Bak şimdi şu açar gibi yapacağım kapıyı. Aman kapatır gibi. Kapat. Daha doğrusu aç. Önce şu kollarını temizleyeyim bir. Burada çamur gibi dedim ya sana. Jantları yıkarken, arabayı yıkarken, o lastikleri yıkarken pis pis elleriyle buraları böyle tutmuş. Allah'ım bir görsen hala harita çizmiş burayı. Ama şu dedim ya şeyden aldıydım, heybemden aldıydım bunu. Pek öyle randıman değil ama dur seni biraz aşağı indireyim ben kafanı. Heh. Pek öyle randıman değil ama yine iş görüyor bakma. Şöyle yukarıdan aşağı bir sıkayım, bir kere alınsın. Hmm. İçeriye girelim. Buraya da şimdi şey yapayım, şöyle sıkayım. Leş gibi leş, inan aklın çıkar leş gibi. Tam böyle şu kol yerlerini falan tutma yerlerini görmedin. Bizim kediler de o panda inen kırpık, hamsi kuyruğundan kırpık anası var ya. Kapının önünde burada yatağa yatağa burayı böyle simsiyah etmişler kapkara kapının alt tarafını. Ah Allah'ım ah. Bak nasıl akıyor, bak nasıl akıyor. Hmm. Aslında bunu benim oğlana sürdürmem lazım. Esas bak oğlana sürdürmem lazım aslında ben bunu. Nefesim de yetmedi konuşurken. Tepeye çıkamam ki. Oraya da sildirin gelince. Ya da tebereye mi çıksam ki? Alt tarafını yapın, üst tarafı ben yine taburaya çıkarın. Çünkü risk etmek istemem kendim. Kepaze olurum boş ver. Hah. Cam beziyle burayı sileyim. Of of. Ey, kız bu ne? Ay benim Allah'ım, ay benim Allah'ım. Ben burayı sileyim, sağ kapının temizlenmiş halini gösterivereyim. Ya da dur etçik sen. Sen de başın dersin ki belki oran doğru. Aman kız elin bezi alıyorsun da siliyormuş gibi yapıyorsun. Böyle sonunda bize gösteriverin dersin ama yok şey. İnan bak soluksuz kaldım. Temizleyin. Şu tarafı zaten gördüm bak akıyor. Burayı da temizleyin. Ondan sonra saçlı kapının normal halini gösteriverin. Kapıya çelik kapı yaptıracaktık, yaptırmadık. Başka planlarımız var. Dur sen. Esra başladı. Saat dört oldu. Dört olduğuna göre artık hızlanmanın zamanı geldi. Eme hızlanacak halim yok. İnan yoruldum. Kız üç cam sildim, bir tane kapı sildim. Ha halim bu. Erme yine kansızlık herhalde. Kansızlık var yine, anlamadım. Neyse fazla bir şeyim kalmadı. Ben makine tutuvereceğim. Şöyle bir sileceğim evi. Ondan sonra paspasları şey yapacağım, yerleştireceğim. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Bir de tuvaleti yıkayacağım. Lavabo yapacağım. Bu kadar. Başka işim yok. Uşak aradıydı gerçi. Balığı bulmuş. Bir kilo hamsi. O şimdi onu alıya gelip bir de onu ayırmaya başlıyorum. Bir de onu yaparım akşama. Of of ne diyelim. İşimiz bitmeye. Türk kadını mısın? İşin bitmeye. Gerçi yabancının da işi bitmeye. Kadınsan bu dünyada işin bitmeye şey. Olsun.
Rabbim can sağlığı versin de yapalım değil mi? Bazen bunu böyle yorumlarda yazıyorum. Hani şöyle diyeyim sana, senin mesela sağlığın yerinde olmadıktan sonra şöyle kenardan bakması da zor. İşler orada seni bekler. Burada sarkmış. İşler orada seni bekler, sen yapamazsın. Geli böyle başkası yapsın diye bakarsın. Ondan yaparken de rahatsız olursun. Allah korusun ya Rabbim. Allah sağlığımızı elimizden almasın. Gerisi hallolu be. Yaparım şimdi. İki dakikada yalay otururum ben burayı. Hadi bakalım. Emektar Dyson'ım. Ay şunu borusunu da takayım. Düzeneğimi yine kurdum. Şimdi artık süpürme işine geçeceğim. Camların içlerini falan hepsini bak hallettim. Dur kablosu uzamadı. Hepsini hallettim. Şurayı hiç görme zaten. Burası örgü stüdyosu. Camların perdelerini de çektim ama birkaç yerinde böyle yağmur yağarken su giriyor ya içeri. Öyle bir lekeler var, onları çıkartamadım. Bütün camlar tamam. Tozlar tamam. Yatak odasının tozu tamam. Şimdi artık süpüreceğim. Ondan sonra bir şöyle sileceğim. Sonra lavaboyu ovup tuvaleti yıkayacağım. Ondan sonra da balık geldi. Balık ayıracağım. Suyumu da hazırladım. Bütün her yeri sil, aman silmedim. Daha şimdi sileceğim Allah nasip ederse. Çamaşır sulu şöyle yüzey temizleyici. Evimi de mis gibi kokutayım değil mi? Şöyle mis gibi mis gibi. Kız kapanma diye kapağı. Kapan. Hah. Tek elle anca bu. Neyse birazdan kapatıveririm. Şu kapağını da kapatalım. Yıkama tarafı ne taraftaydı? Burada. Hah, hadi bakalım. Şimdi silme sırası geldi. Nefesim kesildi. Detone oldu. Kusura bakma. Her yeri sildim. Lavaboyu da ovdum. Kız netlesene. Ay şöyle yapayım. Bak gene olmadı. Neyse. Her yeri temizledim. Burayı da hallettim. Yerler tamam. Şimdi sadece tuvalet yıkama işim kaldı. Ondan sonra paspasları yerleştireceğim. Buranın bu yolluklarını, paspaslarını yerleştireceğim. Ondan sonra hop balığı ayırmaya. Yollukları, paspasları da yerleştirdim. Örtüleri de düzelttim. Zaten düzgünü de şöyle bir kenarlarını ayarladım. Buranın paspasını serdim. Buranın yolluğunu serdim. Artık mutfak beni bekliyor. Hadi bakalım. Değil mi? Neydi? Balık. Şükürler olsun. Ben işimi bitirdim. Şimdi sırada ne var? İşi bitirdim hemen iş bitiyor mu?
Bir kilo hamsi, sen de buradan düşme. Bir kilo hamsi ayrılacak, kızartılacak, yemek hazırlanacak. Dışarıdaki çamaşırlar içeri alınacak, bulaşık makinesi boşaltılacak. Olsun, onları da yaparım. Bu kadar iş yapmışım, onlar bana ne diyor değil mi? Ben şimdi balığımı ayırayım. Ondan sonra biz yemeğimizi yiyelim. Balığı ayırırken sana muhabbet etmeyin çünkü yoruldum ha. İnan böyle ben vücudum yoruldu, çenem yoruldu. Allah ruh yorgunluğu vermesin değil mi şey? Neyse ben yemeğimizi de falan halledelim. Ondan sonra senin artık herhalde kapanışa görürüz. Bilmeyen tam olarak. Belki adam erken gelirse arabanın o hani benim telefona giden para, telefonun parasının gittiği jantlar var ya, lastikle onları sana gösteremedim ben, farkındayım. Onları gösteririm belki, dur. Ama gösteremezsen bil ki adam geç geldi. Neyse ben şu balıkları ayırayım gari adamın gelmesi neredeyse yakın yani. Saat kaç kız? beş yirmi iki geçiyordu işte. Play'e basmadan baktım saat beş yirmi geçiyordu. Gari çeneyi bırak hadi iş başına. Daha değil. Şimdi bacılarım baktı gördü eşim evin halini falan gördü tabii, her taraf tertemiz. Hatun da mutfaktan çıkamıyor. Geldi yardıma, hatta ona dedim ki ben dedim bunu dedim şu tavanın şu tarafıyla dedim çeviriyorum dedim. Ondan sonra dedi ki ben dedi bunu dedi o ne, neydi onun adı Abdullah?
Gegeç.
<laughs> Gece. O herhalde öyle diyorlar, bilmiyorum. E, maşayla dedi yapayım dedi. Ben de aslında birazcık istemedim ama baktım gördüm yardım ediyor. Azıcık dinlenebileceğim. Sen olsan yaptırmaz mısın? Hadi çevir bakalım. Ama daha olmadı ya. Daha olmadılar. Yok yok daha da olmadı. Dö- döndür bakayım olmuşlar mı?
Oho.
Ciddi.
Tabii.
İyi neyse bak ben ilkini şöyle şey yaptıydım. Tepsi bu tavanın öbür tarafıyla çevirdiydim ama eşim artık yardım böyle yapacak. Yapacak bir şey yok. Onu ben yine böyle sıralayıveririm. Bunu da böyle istifli durduğuna bakma. İnan ki az önce hepsi dağıldı, saçıldı. Onu ben kendim istifledim böyle bir daha. Böyle elim gayıverdi, yapamadım. Ama bak gene güzel yapmışım değil mi? Neyse hadi balığım da artık eşimin elinden olsun, ne diyeyim. Vallahi bacılarım yemeğimizi beraber hazırladık, yedik. Bir şöyle soğan şey yaptım. Ha, neydi kız onun adı? Ya soğana böyle kırmızı bir şey var ya. Ay böyle hani balığın üstüne falan yaparsın bilirsin. Şimdi adı aklıma gelmedi ya. Neyse işte soğan böyle şey yaptım, doğradım. Çünkü marulu yoktu evde. Salata yerine soğanı koydum. Bulaşıklarımı da çamaşır suyu sirke karışımıyla yıkadım. Çamaşır suyu, bulaşık deterjanı, sirke karışımı. Bunları böyle kapattım ama makinede dolu. Bu da boşaltılacak. Yine netlemedi. Bu da boşaltılacak inşallah ama artık yarın sabaha boşaltırım diyor. Yani gerçekten yoruldum. Çayımı da demledim. Şöyle bu akşam hazır püsküvit yiyeceğiz. Normal şu biskrem yeni bir tane bisküvisi çıkmış. Bir de Ülker kremalı. Çayımı da demledim. Artık ben sana valla böyle veda edeyim diyorum ya.
Çünkü beni görmeni hiç istemiyorum. Paçoza döndüm. Tamam mı canım benim? Bugünlük de böyle olsun. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden bugünlük bu kadar. İnşallah yarın yine böyle bu saatlerde görüşmek üzere. Hadi bay bay. Allah'a emanet.